Arkadaşlar. Bugün zombi oyunu oynayacağız. Tamam, başladık. Oyun modu diyor. Özgür sürüş. Bir sürü şey var. İlk başta hikayeyle başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Zombiden kaçıyoruz herhalde. Evet. Bir benzinliğe geldik. Bakalım ne diyor. Dikkat, tüm kurtaranlara dikkat et. Ne? Göç askeri üssü konuşuyor. Daha fazla durduramıyoruz. Kahretsin. Son uçağımız şimdi sığınak limanında doğru hareket ediyor. Burada bir tahliye gemisi ayrılacak. Tüm kurtaranları derhal buraya davet ediyoruz.
I need a car.
Bir araca ihtiyacım var diyor.
Any car.
Herhangi bir araca. Tamam. Önce bir gidelim. İlk başta benzin basalım. Gidelim. Hadi bakalım. Zombileri eze eze gideceğiz. Arkadaşlar, daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle gidelim. Bayağı yol gittik ama. Kaç metre gitmişiz? Mesafe 540, ay 581 mesafe gitmişiz. 13 tane zombi ezmişiz ve 19 kilometre gidip toplam 29 lira almışız. Ne bassak? Motor güçlendirelim. Tamam. Sonra gidelim. Artık benzinimiz daha hızlı gitmeyecek. Daha yavaş gidecek. Şöyle zombileri eze eze. Şöyle zombileri eze eze gidelim. Bu sefer biraz geçtik rekorumuzu. Sonra da ağırlığını çoğaltalım. Daha iyi gidebilelim diye. 45 lira var. Ağırlık bayağı fazla. O yüzden transmisyon takacağım. Devam edelim. Hemen. Şöyle. Hızlı hızlı gidelim onları. Şu hızlıca hızlıca.
Tamam. Şöyle hepsini yaza yaza gidelim. Dikkat edildi. Toplam 801 mesafe gitmişiz. 22 zombi öldürmüşüz. 20 kilometre gitmişiz. Toplam 48. Tamam, 48'e ne alabiliriz? Şey var. Ekstra güç ya da tekerlek. Ekstra güç alalım. Tamam. Basalım. Oo, bayağı hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gittik. Hem de bayağı hızlı. Şöyle devam edelim. Hızlıca. Benzinimiz de az gitti en azından. Motor arabası falan değil yani. Biraz geçtik en azından. Oo, bayağı gittik rekorumuzu. Tamam. Rekorumuzu 197 mesafe geçmişiz. 21 zombi öldürmüşüz. 22 metre ile gitmişiz. Toplam 59 yani. Bir tekerlek basalım. Tamam. Şöyle devam edelim. Şöyle uçacak bir yerde basacağım. Şeyi, pervane. Bayağı gittik, bayağı fazla gittik. Çok fazla gittik. Bayağı gittik. Şöyle. Ah. Şöyle bakalım. Şöyle. Bayağı gittik bu sefer. Rekorumuzu 269 metre geçmişiz. Öldürülen zombi 28. Toplam 22 metreyle gitmişiz. 75. Tamam. Bir benzin basalım. Başka bir şey basamıyoruz. Şöyle biraz gidelim. Bayağı gidiyoruz. Şöyle. Bayağı fazla gittik. Rekoru geçebilecek miyiz? Diğer rekoru.
Gidelim. Bu sefer geçeriz. Şöyle hoppa. Hayır hayır. Ah be. 42 metre geçtik sadece. Oo. 105 lira olmuş. Ne alsak? Motor alalım. Değişik bir sayı kaldı. Neyse. Tamam. Şöyle gidelim. Tamam. Devam devam. Devam edelim. Bu sefer yukarı geçemeyeceğiz gibi geliyor bana. Aha, hayır hayır hayır. Hayır ya. 7 metre geçtik sadece. Ucu ucuna kaldık ya. Şöyle benzin bastık. Tamam. Artık geçeceğiz inşallah. 7 dakika geçmiş. Şöyle. Önemli yerde kullanacağım. Pervane. Şöyle şöyle gidelim. Şöyle kullanalım. Yok ya. Olmadı. Şöyle. Hızlıca hızlıca hızlıca. Şöyle şöyle. Ya. Bari biraz geçeydik ya. Tam 57 metre geçtik. Tamam. Şöyle bir motor bayağı pahalılaşmış. Yok. Pervaneye takalım. Tamam. Şöyle hop tamam. 9'umuz kaldı. İlerleyelim. Ah ya. Bari biraz geçelim motoru.
Hadi bakalım. Hayır, motor arızalandı ya. Motor arızalandı ya. Zırh takalım. Şöyle bakalım. Motor arızalandı. Şöyle hop. Evet, geldi. Şöyle. Devam edelim. Hadi. Şöyle. Şöyle benzin sektirmesin. Şöyle. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Direkt kalıyor. Hadi gidelim gidelim. Kilometre geçelim en azından. En azından biraz metro geçtik. Şöyle ben bunu benzine basacağım. Benzine basalım. Devam edelim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar 10 dakika geçmiş ve yemeklerim boşuna değil. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şöyle. Geçelim. Oo, en azından biraz benzinimiz kaldı ya. Mübarek. Hadi hadi hadi. Çok az. Çok gidelim gidelim gidelim. Hayır hayır, gidelim kaldı gidelim. Yes, geldik. Geldik oley en sonunda. Ha. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.